Sen bana bir söz vermek zorundasın.
Ne sözü?
Hayatta kalacaksın.
Yok. Hayır, olmaz öyle şey.
Yeğen, birincisi Koçovalıların en küçüğü sensin. İkincisi, eğer bizim başımıza bir şey gelirse Koçovalıların soyunu sen koruyacaksın.
Sana demiştim babam. Ava giden avlanacak. Bu iş bugün bitecek.
Ben bana yapılanı asla unutmam. İntikamını alırım. Kalk da bana engel ol bakalım. Kalk! Ne mutlu dünyada cenneti görene ve ne acı dünyada cehennemi yaşayana.
Damla! Anne!